Merhaba sevgili arkadaşlar, sevgili Terazi Burcu arkadaşlarım. İtiraf etmek gerekirse gerçekten sizi çok özlüyorum. Akşam iş çıkışı direkt koşa koşa gelip bilgisayar başına oturuyorum. Ee, yani sizin karşınızda ben çok rahatlıyorum arkadaşlar. Gerçekten mükemmel enerji veriyorsunuz bana. Şimdi sekiz on dört Kasım haftasına bir bakacağız beraber. Bakalım enerjilerimiz ne durumdaymış. Bir öğrenelim. Şimdi hava üçlüsü. Burada bir kurnazlığa kurban gitme durumu var arkadaşlar. sekiz on dört Kasım haftasında arkanızdan dönen işlere, dedikodulara çok dikkat edin. Veya siz bir acaba e, terk mi edildiniz? Böyle bir durum mu var? O da olabilir. Onu gösteriyor olabilir kartlar. Ama gücünüz yerinizde. Burada bir de e, bir kişi kartı çıktı. Bu sizin partneriniz olabilir. Bir erkek enerji çıktı. E, ya da bu siz de olabilirsiniz. Burada bir güç kartının gelmesi de e, sizin ego e, tuzağına düşmeniz veya karşı tarafın, partnerin veya patronunuzun veya yakın çevrenizden tanıdığınız birinin sizin karşınızda güç gösterisinde bulunduğu, psikolojik güç gösterisinde bulunduğu anlamına gelebilir. Hava altılısı. Şimdi bir ilerleme kaydedemediğinizi düşünüyorsunuz. Bu büyük bir ihtimalle e, parasal ya da iş konusunda olabileceğini düşünüyorum ben. Ama ağaç kartının çıkması bir ihtimalin de evlilik hayatınız varsa evlilikle alakalı olabileceğini veya partneriniz varsa ilişki hayatı olabileceğini gösteriyor. Su ikilisi, burada bir uzlaşmaya varılacak diyor arkadaşlar. Ee, ama bakalım ne konuda? Duygusal anlamda bir uzlaşma söz konusu olabilirmiş. Şu kurnazlıkla ilgili ne detay vereceksin? Bu iş yerinde bir kurnazlık olabilir. Kuyunuzun kazılması olabilir. Böyle e, manipülasyon durumları yaşanmış veya yaşanacak olabilir sekiz on dört Kasım haftasında. Aslında burası şu anda mevcut durumu gösteriyor. E, şu anda da böyle bir durum içinde olabilirsiniz ve sizin haberiniz dahi olmayabilir arkadaşlar.
Şimdi şu güç kartının geldiği kısma bakalım. Burada e, sanki diyorsunuz ki burada yani ne kadar uğraşsam da olmuyor, olmuyor, olmuyor. Böyle bir enerjisi var bu tarafın. Veya şu da olabilir. Karşı taraf, bu yine iş yeriniz olabilir, yakın çevreniz, partneriniz olabilir. Bu kişinin e, sizin üzerinizde tasarladığı, planladığı durumların ilerleyemediğini gösteriyor olabilir. Şimdi şu kısma gelelim. Hava altılısı dedik. Burada ilerleyemeyen bir durum söz konusu. Ama siz bu konuda bir huzura ereceksiniz. Bunu gösteriyor. Demek ki sekiz on dört Kasım haftasında bitmiş bir olayla ilgili artık tamamen o huzursuzluk durumundan çıkıyorsunuz. Bu iş yeri de olabilir, evlilik de olabilir, e, hane ile alakalı bir durum da olabilir. Bu konuyla ilgili bir sıkıntınız varsa burada bir huzura erme söz konusu. Bir de yaşadığınız bir hayal kırıklığı, bu duygusal ilişkiniz diye düşünüyorum. Duygularınızla alakalı bir durum. Tabii duygu derken bu illa partner anlamına gelmesin. Bu aile içinde herhangi bir kişi de olabilir veya bir arkadaşınız da olabilir. E, o kişiyle yaşadığınız bir e, olumsuz durum, sıkıntılı durumun yavaş yavaş artık geçeceğini gösteriyor kartlar. Bu arada e, parasal durumunuzla ilgili de aslında epey bir e, belki şu anda sıkışık durumda olan arkadaşlar var. Bu konuyla ilgili de yavaş yavaş açılmalar söz konusu olacak. Evet, kalp kartı. Epeyce aslında üzülmüşsünüz ve beklediğiniz haberlerin gelmemesi aslında sizi biraz da e, güçten düşürüyor. Ama siz yine de çok sağlam duruyorsunuz. Beklediğiniz haberler varsa bu konuda inançla bekliyorsunuz. Ve bu haberin gecikmeli de olsa geleceğini gösteriyor kartlar. Şimdi bir kişi kartı çıktı, bir dişil enerji. Bu siz de olabilirsiniz. Yine aynı şekilde partneriniz de olabilir. Burada bitmiş bir ilişki varsa, bitmiş bir ilişkiyle alakalı siz bir huzura kavuşuyorsunuz. Bu bir barışma olabilir. Veya bittiyse tamamen aklınızdan çıkarıyor olabilirsiniz. Bu şekilde bir huzura erme olabilir. Şu hayal kırıklığına gelelim. Evet. Bakın burada Ee, belki de birini affedeceksiniz, bir barışma yaşanacak. Ama bu yine abanoz kartının gelmesiyle e, yine sizi sıkıntıya sokabilir diyor kartlar. Yani bir kişiye birden fazla şans verme diyor kartlar. Özellikle bunu gösterdi. Şimdi aşk açılımımıza geçelim. Bakalım yükselen terazi burcu arkadaşlarımın aşk konusunda, duygusal yaşamında nasıl enerjiler var? Siz zaten epeydir blokelisiniz bu konuda. Bakalım en azından sekiz on dört Kasım iki bin yirmi bir yükselen terazi burcu arkadaşlarım duygusal hayatlarında nasıl enerjilere sahip? Emek vermiş olduğunuz bir ilişkiniz. Ve geriye dönüp bakıyorsunuz. Demek ki hala aklınızda olan bir kişi ya da bir durum söz konusu burada. Sanki ulaşamıyorsunuz, yollar tıkanmış gibi. Ulaşsanız da duygusal olarak bütünlük kuramıyor olabilirsiniz. Yine bitmiş ama duyguların canlı olduğu bir durum söz konusu. Ve hayatınıza yeni bir sayfa açılıyor arkadaşlar. Çünkü bitmiş bir ilişki var gibi görünüyor. Tabii herkesin hayatında aynı şey olacak diye bir şey yok arkadaşlar. Ben burada bireysel bakıyormuşum gibi oluyor. Ama kolektife yayılan enerji demek ki bu şekilde. Eğer bir partneriniz yoksa da bunun anlamı şu. Şimdi siz geçmiş e, dönemlerde yaşadığınız ilişkileri belki de e, aklınızdan geçiriyorsunuz. O yansıyor olabilir buraya. Daha önce bitmiş ilişkileriniz olabilir. E, ama e, o aşkı tekrar yaşamak istiyorsunuz aslında. Özlediğiniz bu da olabilir. Şimdi kartlar diyor ki hayatına yeni bir sayfa açılıyor diyor. Şimdi geçmişten biri varsa da sanki adım atılamıyor. Atılsa da e, çok da anlam ifade etmiyor olabilir. Ayrıldığınız bir kişi varsa bununla ilgili epey bir sıkıntı çekmişsiniz. Şimdi şurada çok güzel çıktı bu. Evet, geçmişe tamamen sünger çektiğinizi görüyorum ve yeni sayfalar açılıyor hayatınızda. Burada e, çapa kartının gelmesi sağlam bir yola girdiğinizi gösteriyor.
Sıkıntıların dağıldığını görüyorum arkadaşlar. Bakın Selena kartı geldi. Ruh kartının gelmesi bir takım konularda söz veren bir karttır. Belki karşı tarafın istekleri, daha önce ayrıldığınız bir kişi varsa e, bu ayrılığın sebebi belki de karşı tarafın ya da sizin isteklerinizin karşılanamaması, fikirlerin bir olmaması, duyguların belki de bir olmaması anlamına geliyor. Fakat dediğim gibi siz tamamen aslında bir yeniden doğuş aşamasındasınız ve sıkıntılarınızın dağıldığını gösteriyor kartlar. Bir fırsat belki de geçmişten geri dönüş olacak ama siz bu yeni fırsatı vermiyorsunuz. Çok da doğru yapıyorsunuz. Kartlarınız çok hayırlı ve çok olumlu çıktı. Özellikle duygusal hayatınızda e, mutlak bir dönüşüm aşamasındasınız. Bunu çok net söyleyebilirim. Ve e, bunun yanı sıra parasal konularda da e, yüksek bir enerji olduğunu söyleyebilirim. Tabii orada bazı ani durumlar yaşanabilir. E, belki kazandığınız para değil ama borç kısmında sizin ani şok edici durumlarınız olabilir. Bu konuda kartlar bir uyarı verdi. Bunu da şimdi aktarıyorum size. Tabii bu şok edici olaylar aynı zamanda size müjdeyle de gelebilir. Tabii ki böyle bir durum da var. Evet sevgili arkadaşlarım, sekiz on dört Kasım haftasını yorumladık. Blogumdan da isterseniz e, yazılarımı okuyabilirsiniz. Oraya da aktarıyorum aynı bilgileri. Sizleri çok seviyorum. Tekrar yeni yorumlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.